Merhaba. Seçim öncesi son videomuzda varlıklar ve mallardan söz edeceğiz. Malum şimdi mal varlığı tartışıyoruz. Hani zenginin malı züğürdün çenesini yorar derler ya, bizimkisi de o hesap. Burada söylenmeyen bir vaka da var tabii. Züğürt ortada bir kısım zengin olduğu için züğürttür. Neyse işte tersi de geçerli. Şu sıralar A K P'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'un mal varlığını konuşuyoruz.
Yani şöyle, herkes kendisinden şüphe etsin, benden değil. Bizim bizim kendimizden şüphemiz yok.
Mal varlığı demişken biliyorsunuz yüzlerce ev var, araziler var. Arazilerin toplamı bir sürü küçük ülkenin ve ada devletinin yüz ölçümünden büyükmüş.
Yani mal varlığı çoğalmamış, tam aksine azalmış.
Altınok babadan kalma diyor.
Babadan kalan efendim daha önceki mal varlığımızı söylüyorum. Bu mal varlığı bana değil de belediye başkanı olduktan sonra zengin olanlara sorun onu, olur mu?
E tabi vatandaş da oturmuş araştırmış. Bu Altınoklar dokuz kardeşmiş. Hepsine Turgut Bey kadar arazi düşmüşse babanın sadece toprak varlığı çok milyon metrekare arazi ediyor. Herkesin kafasında aynı çılgın soru. Haydi geçtim yüzlerce evi, daireyi falan. Bu kadar toprak nereden geldi? Hayır, Turgut Bey'in rahmetli pederinin pancar fabrikasında bekçi olduğunu söyleyen var. Tam bilemiyorum ben şimdi merhumun neyle iştigal ettiğini. Ama dev bir mal varlığını bekçilikle yapmış olamaz. Zaten erken yaşta vefat etmiş. O halde nereden çıktı o kadar arazi? Yoksa Turgut Bey'in rahmetli babası Hacı Mehmet Bey efsanevi kayıp beylik Duşakabinoğulları'nın son beyi miydi? Zira o kadar arazi ancak Anadolu beyliklerinde olur. Zaten bu Ankara'da bir işler var. Bir önceki A K P'li belediye başkanı ve Jurassic Park lordu Melih Gökçek'in durumunu biliyorsunuz. Açıklamalarına bakarsanız hiç mal varlığı, parası falan yok neredeyse. Oğlunun televizyonu var deniyor ama Melih Gökçek zamanında katıldığı bir canlı yayında onu da reddetmiş. Oğlum sadece yayın yönetmeni demişti.
Şimdi bu e, bilindik bir gazeteci arkadaşımızdan, isim vermeyeceğim müsaadenizle.
Tamam.
Televizyoncu ve gazeteci.
Tamam, tamam.
Diyor ki Mansur Yavaş'ı sosyal medyada yaptırdığı haberlerle suçlayan Melih Gökçek, e, oğlunun T V kanallarında Mansur Yavaş aleyhine sürekli programlar yapıyor. Mansur Bey'in T V kanalı yok. Ayrıca Gökçekler T V e, kanalı alacak parayı nereden buldular diye sorar mısınız?
Hay hay memnuniyetle. Bir, o T V kanalı ne benim ne oğlumun. Bizden ilgisi yok. Oğlum oranın genel koordinatörü ve çok iyi bir yönetiyor.
Zaten Osman Gökçek her türlü medya kuruluşuna anında yayın yönetmeni olabilecek kadar parlak bir habercilik kariyerine ve koku alma duygusuna sahip.
Bugün tank yapan, uçak yapan, TOGG'u yapan, köprüler yapan, barajlar yapan AK Partililer gerici, öyle mi?
Lakin A K P'nin özgül ağırlığı Bülent Arınç bunların Ankara'yı parsellediğini öne sürmüş. Öyle böyle değil. Esasen emdiklerini ima etmiş. Daha sonra açıklamalarını yarıda kesmişti. Yani Gökçek familyasının mal varlığı da bir muamma olarak duruyor Ankara çukurunda. Geriye Gökçek'in bir dinozorları bir de sevimli yavrusu kaldı yadigar. Bu mal varlığı mevzuları açıldığında hep aklıma gelir. Kendime konduramasam da sonunda itiraf ederim. Mallık bizde, varlık onlarda. Dahası da var. Bu A K P acayip bir parti. Bundan yıllar önce biliyorsunuz bakanların çocuklarından para sayma makineleri, ayakkabı kutularından, çikolata paketlerinden dolarlar falan fırlamıştı.
Reza Zarrab hepsini maaşa bağlamış gibi görünüyordu. Milyonluk saatler havada uçuşuyordu. Bütün bunları aklayan A K P şimdi iki bin on dokuz senesine ait bir görüntü paylaşıyor. Para sayıldığını söylüyor. C H P'nin İstanbul İl binasını satın alırken ödenen paraların görüntüleri bunlar. Adamlar bina aldıkları şahsın avukatının ofisinde ödeme yapıyor. Ve Tayyip Erdoğan yerel seçim kampanyasını bu görüntüler üzerine kuruyor. Vallahi şapka çıkarılır. Görüntülerle ve ses kayıtlarıyla Reza Zarrab'la ilişkisi sabitlenen, üzerine bir de Bakara suresiyle makara yaptığı ortaya çıkan Egemen Bağış mesela.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum.
Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var, oradan çakıyorsun, biliyorum ya.
Kitapçık yok lan, Google'a gir. Kur- Kur'an'da atıyorum kardeşlik, Kur'an'da nankörlük, Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor.
Şimdi Türkiye'nin Prag Büyükelçiliği binasından çenesini öne çıkarmış halde o muhteşem sırıtışıyla izliyordur bütün bu olup biteni. Düşünsenize muhalefetteki herhangi bir isim Egemen Bağış gibi kutu kutu dövizi cukkalayıp üstüne bir de Kur'an sureleriyle makara geçseydi ne olurdu? Aklıma acayip duygulu senaryolar geliyor. Muhalefette hücumda kusur etmeyen lakin Egemen'e ötmeyen İslam bülbülleri zihnimde uçuşuyor. Ve makara sefiri Egemen ektirilmiş lepiska saçları ve muhteşem sırıtışıyla dünyanın en güzel kentlerinden biri olan Prag'dan hepimize öpücük yolluyor. Parantez açıp bir özür dileyeyim. Egemen Bağış bu iktidarın insan malzemesine mükemmel bir örnektir. O yüzden tekrar aklınıza getirdim. Kusura bakmayın. Mal varlığı denince aklımıza hemen Tayyip Erdoğan'ın evlilik yüzüğünü gösterdiği sahneler de geliyor değil mi? Evet, kameralara bir alyans göstermişti ama yaygın kanaatin aksine o alyans kendi yüzüğü değil, parti seçim kampanyasına bağışlanan bir yüzüktü. Ve o esnada Tayyip Bey bin dokuz yüz doksan dörtte Kasımpaşa'da bir, Maltepe'de bir daire sahibiydi. Yani yüzüklerin efendisi olmaya giden yolun daha çok başındaydı. Bu süreçte iş hayatına sucukçuda çalışarak başlayan bir babanın önce belediye başkanı sonra başbakan olup oğluna oğlum paraları sıfırla talimatı verdiği uğraklardan geçtik. Ve oğlunun düğününde takılan takılar gemicik, gemicikler fil oldu falan. Ucunu takip edemediğimiz bir servet biriktirme süreci. Ne olduysa oldu. Zihin fırtınası Tayyipoğlu Bilal Bey artık tek okla milyon dolarlar sıfırlayabiliyor. Şimdi cümleten kendisini daha fazla geliştirdiğinden endişe duyuyoruz. Ya böyle. Aynı süreçte malumunuz yine bir familya olarak Mehmet Cengizgiller yetişti. Cengiz'in telefonda her birimiz hakkında yaptığı erotik konuşmalara öfkelendik ama o hiç bozuntuya vermeden memleketin bütün taahhüt işlerini aldı. Koca Etibank işletmeleri ve madenleriyle beraber ona devredildi. Dahası da verildi. Velhasıl o erotik konuşmalar yokmuş gibi yaparak telefonda ne dediyse layıkıyla yerine getirdi. Anlayacağınız iktidar mensupları ve şen ortakları çok zeki olmalılar. Zira biz tüm bir memleket olarak dibe vururken, cümbür cemaat yoksullaşırken onların tamamı büyük servetler biriktiriyor. Ya da ortada organize işler var. Bence ikincisi. Yani organize işler var. A K P M H P Şen Ortaklar İttifakı pek zekice olduğunu söyleyemeyeceğim pis bir oyun oynuyor. Bu ülkenin dününü, bugününü ve yarınını zerre dikkate almadı. Salt Kütlelerini konsolide edip iktidarda kalmak ve bu pis çarkı döndürebilmek için tüm bir toplumu, hadi geçtim toplumu, doğayı da ateşe sürüklüyorlar. Onlara Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığı kadar ayrıcalık ve servet biriktiren sözde ulema, yani tarikatların servete boğulan şeyhleri ve mollalara eşlik ediyor. Ve kandırdıkları, tabii üç kuruşluk sadakayla kendi sistemlerine dahil ettikleri cahil yığınlar. Elbette hiçbiri zeki değil. Çürüyen, dibe vuran, ateşe düşmeye hazır bir toplumsal yapıda, ekolojik olarak mahvolmanın eşiğindeki topraklarda, Duşakabinoğlu Altınok Bey kadar arazin, Melih Gökçek kadar dinozorun, Şehzade Bilal Efendi kadar sıfırın olsa ne olur? Şu üç günlük dünyada bu kadar büyük servet peşinde ömür telef etmek bir çeşit hastalık değil midir? Ne diyeyim? Varlıklarla malların birbirine karıştığı bir acayip dönem işte ve hep beraber gidiyoruz bir kıyamete. Seçimde oy vererek bu gidişatı değiştirebilir miyiz peki? Hiç sanmıyorum. Ama siz yine de sandığa gidip oyunuzu verin. Sonra uzun süre hiçbir seçimin olmadığı korkunç bir saldırıyla karşı karşıya kalacaksınız. İmkanımız olursa o zaman ne yapacağımızı tekrar konuşuruz.